Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda Beyazıt patlaması ile ilgili olayın arka yüzünü konuşacağız. Bugünkü patlama tam Vezneciler denen yerin, yani İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nin önünde patladı. Terör örgütleri yine kötü niyetli amaçlarına yine devam etti. Ama bu ülkenin huzurunu bölemeyecekler. Bu ülke her zaman daim kalacak. Bunların istedikleri kadar çatışma yapsınlar, asla hedeflerine erişemeyecekler. Çünkü başımızda bir devlet var. AK Parti hükümeti. Recep Tayyip Erdoğan, Binali Yıldırım ve diğer gruplar. Asla devlet bunların yükselmesine asla izin vermeyecek. Bizim birliğimizi bölemeyecekler. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Orta Doğu'da başlayan bir sorun asla Türkiye'yi kapanına alamayacak. Bunu çözeceğiz. Bugünkü Beyazıt patlamasında 7 polis, 4 sivil öldü. Neden? Neden böyle yaptılar? Bunun nedeni hep kardeşliğimizi, İslam'ı yıkmak için yaptılar. Neden? Kötü bir şey. Terör örgütleri asla amaçlarına ulaşamayacak. Türkiye Cumhuriyeti asla izin vermeyecek. Bunları üzerine basa basa söylüyorum. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bugün videomuzda Beyazıt'taki patlama ile ilgili bazı bilgiler verdik ve Türkiye Cumhuriyeti'nin asla bölünemeyeceğini, bu küçük terör örgütlerine asla yenilmeyeceğimizi bahsettim. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.